Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ortak basın toplantısında konuştu. Suriye'de artık yeni bir dönemin başladığını belirten Erdoğan, Suriye'nin iki dönemli komşusu olarak birlikte hareket etmemiz gerektiği hususunda mutabıkız. Suriye'nin istikrarı bölgenin istikrarı demektir, dedi.
Aziz kardeşim Lübnan Başbakanı,
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi ziyaret eden Lübnan Başbakanı Necip Mikati'yi kabul etti.
İşbirliğimizin geliştirilmesi noktasında
İki lider görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarına değindi.
Lübnan tıpkı kardeş Filistin gibi geride bıraktığımız yılı İsrail tehdidi ve saldırganlığıyla tamamlıyor. Lübnan'da bugün ateşkes sağlanmış olsa da ateşkese giden süreçte 1 milyondan fazla insan yerlerinden edildi. 4000'den fazla Lübnanlı ise İsrail tarafından katledildi. Bugün bir kez daha kendilerine Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve Lübnanlı kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Üstelik bu İsrail'in Lübnan'a ilk saldırısı da değildir. Geçmişte de Lübnan benzer tacizlere muhatap olmuştur. Gelinen noktada herkes şunu görmelidir. Lübnan'ın güvenliği bölgenin istikrarından ayrı değerlendirilemez. Gazze'de ateşkes ve kalıcı barış sağlanmadan da bölgemiz huzura kavuşamaz. Her fırsatta ifade ettiğim bir hakikati bugün tekrar vurguluyorum. Her kim daha fazla kan dökerek, daha fazla yıkarak, yok ederek, sivil katlederek güvenliğini artıracağına inanıyorsa vahim bir yanlışın içindedir.
Erdoğan daha sonra ortak basın toplantısında Suriye'de artık yeni bir dönem başlamıştır. Suriye'nin iki önemli komşusu olarak birlikte hareket etmemiz gerektiği hususunda mutabıkız. Suriye'nin istikrarı bölgenin istikrarı demektir diye konuştu.
Basiret ve ferasetiyle Suriye halkının Allah'ın izniyle bu süreci alnının akıyla yöneteceğine yürekten inanıyorum. Türkiye ve Lübnan olarak müşterek hedefimiz Suriye'yi yeni bir şevkle ayağa kaldırmaktır. Biz kardeşliğimizin ve komşuluğumuzun gereğini neyse dün olduğu gibi bugün ve yarın da yapmaya devam edeceğiz. Tabii bu sürecin başarıyla sonuçlanması için uluslararası toplumun güçlü desteğine ihtiyaç var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'da D8 Teşkilatı 11. Zirve toplantısına katıldı. Erdoğan, tüm dini, mezhebi ve etnik grupların yan yana sulh içinde yaşadığı, terörden arındırılmış bir Suriye'nin inşası en samimi beklentimizdir, dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gelişen 8 ülke toplantısına katılmak üzere Mısır'ın başkenti Kahire'ye gitti.
Rahmanirrahim.
Erdoğan'ı Kahire Uluslararası Havalimanı'nda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Salih Mutlu Şen ve Mısırlı yetkililer karşıladı.
Katılımcılar, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Zirvede konuşan Erdoğan, tüm dini, mezhebi, etnik grupların yan yana sulh içinde yaşadığı, terörden arındırılmış bir Suriye'nin inşası en samimi beklentimizdir, dedi.
Suriye'deki son dönemde yaşanan gelişmeleri de aynı zaviyeden Suriye halkının çıkarını önceleyen bir yaklaşımla çok yakından takip ediyoruz. Suriye halkının birliğe, dayanışmaya, uzlaşıya ve savaş yorgunu ülkelerini süratle ayağa kaldırmaya ihtiyaçları var. Biz de komşuları ve kardeşleri bu zorlu süreçte Suriye'de istikrarın sağlanmasına katkı sunmaya çalışıyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve birliğinin yeniden tesisine atfettiğimiz önemi her fırsatta vurguluyoruz. Tüm dini, mezhebi ve etnik grupların yan yana sulh içinde yaşadığı terörden arındırılmış bir Suriye'nin inşası en samimi beklentimizdir. D8 üyeleri olarak bu zorlu mücadelelerinde Suriyeli kardeşlerimizin yanında olmamız gerektiğine inanıyorum.
Efendim, işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2025'te geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında 3. toplantı sona erdi. Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar, Başkanlar Kurulumuzun asgari ücretle ilgili görüşmelerini aldık. Komisyon toplantısında rakam hiç gündeme gelmedi, dedi.
2 dakika, 2 dakika rica ediyoruz hemen.
Doğrudan 7 milyon çalışanı dolaylı olarak toplumun tamamını ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreç devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, 2025 yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleme sürecinde hem çalışanlarımızın refahını artırarak enflasyonu ezdirmeyecek hem de işverenlerimizin rekabet gücünü koruyacağız, dedi.
Asgari ücrette 3. toplantı sona erdi. Toplantıya işçi ve işveren taraflarının zam teklifleriyle gelmesi bekleniyordu. Toplantı sonrası açıklama yapan Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar, toplantıda rakam gündeme gelmediğini açıkladı. Ağar, önümüzdeki hafta hem rakam hem sonucun gelebileceğini dile getirdi.
Tabii komisyon toplantısında rakam olarak yine hiçbir şey gündeme gelmedi. Şimdi basın, kamuoyu sürekli Türk İş niye rakam söylemiyor, Türk İş rakam açıklamıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, siz de basın olarak ne hükümete ne işverene bir rakam söylesin diye bizim kadar üzerinde durmuyorsunuz. Dolayısıyla biz hala aynı yerdeyiz. Biz para talep eden tarafız. Dolayısıyla para veren ve siyasi iktidar, hükümetimiz bir rakam söylesin ki biz de ona göre tavrımızı alalım diye daha önceleri görüşmelerimizde söyledik. Dolayısıyla bugün Çalışma Bakanımız da komisyona başkanlık etti ve görüşlerimizi sunduk. Geçim şartlarını sunduk. Gerçekleşen enflasyondan bahsettik ve gerçekleşen enflasyonun hiçbir sonuç getirmeyeceğini söyledik. Ve bu ülkedeki yaşayan 8 milyon civarında asgari ücretli arkadaşlarımızın bir nebze olsun ev kirasını ödeyebilsin, tenceresini kaynatabilsin, çocukların ihtiyacını karşılayabilsin, evin giderini, elektriğini, suyunu, doğalgazını karşılayabilsin diye bunları gündeme getirdik, konuştuk.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını 10 Aralık, ikinci toplantısını ise 16 Aralık'ta gerçekleştirmişti. Toplantıda işveren tarafını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, işçi tarafını ise en fazla üyeye sahip konfederasyonun olduğu Türk İş temsil ediyor. Görüşmelerde işçi ve işveren taraflarının asgari ücret için tekliflerini sunması bekleniyordu. Bakanlıkta yapılan toplantı sonrası Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar yaptığı açıklamada rakam konuşulmadığını açıkladı.
Biz
Şimdi toplantıda şöyle bir durum var. Her iki tarafında kafasında bir rakam var ama önce sen söyle, önce sen söyle şeklinde mi ilerliyor acaba?
Evet. Arkadaşlar, işveren tarafı hiç rakam söylemiyor. Biz de söylemiyoruz. Bilemiyoruz görüşünü.
Asgari ücrete dair herhangi bir rakam talep etmemesi nedeniyle eleştirilen Türk İş, kamuoyundan gelen tepkilerin ardından asgari ücret talebini 29.583 lira olarak açıkladı.
İşte burada Maliye Bakanlığı var, Hazine Bakanlığı var.
Türk İş 2025 yılında geçerli olacak asgari ücret için talebini açıkladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2025 yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek için bugün üçüncü kez bir araya geldi.
Türkiye öyle bir durumda ki Türkiye'deki belli kesimler O masalara gelen kurabiyeleri dahi yemeye tenezzül etmezken belli kesimlerde o kurabiyeleri yalnızca bu gibi toplantı masalarında görebiliyorlar.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıda herhangi bir rakam konuşulmadı. İşçi tarafını temsil eden Türk İş'in herhangi bir rakam talep etmemesi tepkiye neden olurken, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay mikrofon karşısına geçerek asgari ücret taleplerini 29.583 TL olarak açıkladı.
Biz buraya hepimiz seçimle gelen insanlarız. Yani burada ben şimdi bu kararı burada açıyorum. Arkadaşlar aynen okuyorum. Türk İş Başkanlar Kurulu'na asgari ücretli işçiler olarak asgari ücret tespit komisyonuna önerimiz asgari ücreti %45 enflasyon oranı üzerine refah payı eklenerek zam yapılmasını, %20 refah payı eklenmesi durumunda asgari ücretin 29.583 TL olmaktadır. Enflasyon üzerinde refah payı eklenmeden yapılacak zam yaşanabilir olmayacaktır. İlk defa yeni yanınızda açıyorum ve okuyorum. Durum bu, bilgi bu, haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum abi. Söyleyecek bir şeyiniz varsa söyleyin, söyleyin. Durum bu. Sezer, söyleyecek bir şeyin varsa söyle abisi.
3 haftadır komisyonda, asgari ücret tespit komisyonunda masada rakamların olmasını bekliyoruz ama masada kurabiyeler var, sular var, çay bardakları var. Bir türlü rakam gelmedi masaya. Bugün de rakam talep ettik. Türkiye öyle bir durumda ki Türkiye'deki belli kesimler o masalara gelen kurabiyeleri dahi yemeye tenezzül etmezken belli kesimlerde o kurabiyeleri yalnızca bu gibi toplantı masalarında görebiliyorlar. Biz bunun olmamasını istiyoruz ve asgari ücretin yaşanabilir bir ücret olarak Türkiye'deki geniş kesimlerin yani 9-10 milyon vatandaşın yaşanabilir bir ücrette çalışmasını istiyoruz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 54 ilde yasa dışı bahis suçuna yönelik düzenlenen Sibera 12 operasyonlarında 319 şüphelinin yakalandığını açıkladı.
Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 54 ilde yasa dışı bahis suçuna yönelik Sibera 12 operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucunda 319 şüpheli yakalandı ve 5 adet ruhsatsız tabanca, çok miktarda döviz ve kripto varlıkla çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Gözaltına alınan kişiler hakkında yurtdışı merkezli bahis ve sanal kumar altyapısı sağlayan şirketler üzerinden ülkede faaliyet yürüten kripto varlık hizmet sağlayıcılarıyla yasa dışı bahis sitesi için altyapı hizmeti satın almak amacıyla kripto varlık transferi yapmak suçundan savcılıklarca haklarında soruşturma başlatıldı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyona ilişkin yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Yasa dışı bahis huzurumuzu bozan bir tuzaktır. Hem kişilerin hayatını hem de toplumsal yapıyı zedeleyerek ekonomik, ahlaki ve sosyal problemlere yol açan yasa dışı bahisle mücadelemiz aralıksız devam ediyor. Operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu bir dizi temaslarda bulunmak ve kentte yaşanan sağlık sorunlarını yerinde incelemek için Şanlıurfa'ya geldi. İlk ziyaretini Şanlıurfa Valiliğine yapan Bakan Memişoğlu daha sonra AK Parti İl Başkanlığı'na geçti.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi. Programına Şanlıurfa Valiliği ziyaretiyle başlayan Bakan Memişoğlu, Vali Hasan Şıldak'la görüşerek kentteki sağlık çalışmaları hakkında bilgi aldı. Ardından AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nı ziyaret eden Bakan Memişoğlu, partililerle bir araya geldi. Ziyarette hatıra fotoğrafı çektirerek kısa bir sohbet gerçekleştirdi. Daha sonra Türkiye'nin en büyük lojistik ana merkezi olan Şanlıurfa UMKE Lojistik Merkezi'ni ziyaret eden Bakan Memişoğlu burada incelemelerde bulundu. Depoyu gezerek çalışmalar hakkında bilgi alan bakan, merkezde görev yapan ekiplerle bir araya geldi.
Bir savaş veya bir afet durumunda bütün malzemelerimiz tamamen hazır durumda.
Ardından basın açıklaması yapan Bakan Memişoğlu, Şanlıurfa'ya sağlık alanında birçok müjde vererek şehir hastanesinin açılış tarihini ve yeni 350 yataklı hastanenin yapılacağını duyurdu.
Urfa'da da birçok yatırım yaptık. En önemli yatırımımız Urfa'da şu anda inşaatı %80 bandına yaklaşmış 1700 yataklı şehir hastanemiz. Şehir hastanemizin inşaatı süratle devam ediyor. İnşallah 2025 sonu itibariyle Şanlıurfa'mıza inşaatını bitirdiğimiz sağlık hizmetinin Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalimiz dediği en önemli unsurlarından olan bir şehir hastanesini kavuşturacağız. 2026 başından itibaren de vatandaşlarımıza hizmete başlayacak. Özellikle Urfa'da Yeni radyasyon cihazı tahsis ettik. Onun yanında 350 yataklı merkezde bir hastane daha planlamamız da var. Urfa'yı sağlık üssü yapacağız inşallah bu bölgenin. Çok daha iyi yerlere getireceğiz. Bunda emeğe geçen Sayın Valimize, müdürümüze, Sayın Başkanımıza, burada çalışan bütün sağlık elemanlarına teşekkür ediyorum.
Bakan Memişoğlu'nun Şanlıurfa ziyareti UMKE Lojistik Merkezi'nde yapılan fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde gerçekleştirilen denetimlerde çok sayıda çalıntı motosiklet ele geçirilirken 15 kişi hakkında işlem başlatıldı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Oto Hırsızlık Büro Amirliği ve Yunus timleriyle Viranşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce motosikletlere yönelik yapılan şok uygulama gerçekleştirildi. 25 ekip ve 100 personelin katılımıyla gerçekleşen uygulama sonucunda 9 çalıntı, 19 şase numarası kazınmış, 13 tescilsiz ve 1 hacizli motosiklet ele geçirildi. Toplam 14 sürücüye idari para cezası uygulanırken 15 şahıs hakkındaysa resmi belgede sahtecilik ve motosiklet hırsızlığı suçlarından adli işlem başlatıldı. Ekiplerin benzer denetimlere devam edeceği belirtildi.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da güvenlik güçlerinin ikna çalışmaları sonucu terör örgütü PKK ve YPG'de uzun yıllar sözde sorumlu ve takım komutanı olarak görev alan örgüt mensubu örgütten kaçarak Suriye sınırında güvenlik güçlerine teslim oldu.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ve MİT Başkanlığı tarafından terör örgütü PKK-YPG'nin faaliyetlerinin önlenmesi ve örgüt mensuplarının yakalanmasına yönelik çalışma yapıldı. Yapılan çalışmalar neticesinde 2018 yılında yurt içerisinde terör örgütüne katılan, 2019 yılında Türkiye üzerinden Suriye Kamışlı'daki örgütün kırsal kadrosuna geçiş yapan ve sorumlu düzeyde görevlendirilen örgütün sözde takım komutanlarından olan Suriye Haseke ve Kamışlı'da PKK adına faaliyet yürüttüğü tespit edilen ve 2021 yılında Suriye Ayn El Arap bölgesine sorumlu düzeyde gönderilerek yer altında PKK'lı teröristlerin eğitim faaliyetlerini yürüten MA isimli örgüt mensubu teslim olması için ikna edildi. Örgüt üyesi şahıs örgütten kaçarak Suriye sınırında güvenlik güçlerine teslim oldu.
Eyyubiye Belediyesi doğalgaz şebeke tesisi, elektrik ve diğer altyapı hizmetleri için yapılan kazılar nedeniyle bozulan sokakları hızla yenilemeye devam ediyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçeye doğalgaz getirilmesi sözünün ardından merkezdeki 11 mahallede tüm sokaklar kazılarak tahrip olurken sokak yenileme çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Akabe, Direkli ve Asya mahallelerinde doğalgaz ve elektrik hattı çalışmaları nedeniyle bozulan tüm sokaklarda büyük çaplı yenileme çalışmaları başlatıldı. Kazıların ardından hızla mahallelerdeki çalışmaları başlatarak vatandaşların kış şartlarından etkilenmemesinin önüne geçmeyi hedefleyen Eyyubiye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri aynı zamanda daha önce yol yenileme çalışmaları yapılan mahallelerde de evlerin doğalgaz aboneliklerini yeni yapmaları nedeniyle küçük çaplı onarımları gerçekleştiriyor. Çok sayıda iş makinesi ve personelin görev aldığı çalışmalar olumlu hava şartları nedeniyle hızla ilerliyor.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde yük pikabıyla otomobilin çarpışması sonucu yaralanmalı trafik kazası meydana geldi.
Kaza sabah saatlerinde Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Hürriyet Mahallesi Tılbeder Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yük pikabıyla otomobilin çarpışması sonucu trafik kazası meydana geldi. Yük pikabı kazanın etkisiyle bir evin duvarına çarparak durabildi. Meydana gelen kaza sonucunda iki kişi yaralandı. Ayrıca araçlarda büyük maddi hasar oluştu. Kazada yabancı uyruklu Halil Ali ve 19 yaşındaki Cuma Sino'nun yaralandığı öğrenildi. Kaza sonrası çevredeki vatandaşlar hemen 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Olay yerine kısa sürede ulaşan sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaparak yaralıları ambulanslarla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Olay yerine gelen polis ekipleri kaza yerinde güvenlik önlemleri alarak trafiği kontrol etti. Yolda yapılan temizlik çalışmaları sonrası trafik yeniden normal seyrine döndü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'nda 13 yıldır bakırcılık yapan Suriyeli Zekeriya Hanki, Suriye'ye dönmek için hazırlıklara başladığını söyledi. Hanki yaşanan son gelişmelerin ardından Suriye'nin özgürlüğüne kavuştuğunu ifade ederek Esad Suriye'yi kendi dükkanı gibi kullanıyordu dedi.
Esed rejiminin zulmünden kaçıp Türkiye'ye sığınan Suriyeliler savaşın sona ermesiyle ülkelerine dönmenin heyecanını yaşıyor. Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'nda esnaflık yapan ve aynı zamanda bakır ustası olan Zekeriya Hanki, Esad'ın devrildiği haberini aldığında büyük bir mutluluk yaşadığını ifade etti. Zekeriya Hanki, Suriye'ye dönmek için hazırlıklara başladıklarını da söyledi.
Tabii ülkemize gitmek istiyoruz, öyle düşünüyoruz.
13 yıldır Türkiye'de yaşamını sürdüren Hanki, Esad rejiminin Suriye halkına yıllarca zulüm ettiğini belirterek Esad Suriye'yi kendi dükkanı gibi görüyordu. Orada yaşayan insanları da kölesi gibi kabul ediyordu. Ama artık bu zulüm sona erdi. Esad gitti, biz de bu baskıdan kurtulduk. En kısa zamanda vatanımıza döneceğiz dedi.
Yani bu bir röportaja bitmez, çok bir röportaj istiyor. Zalim bir adam. Vatana şöyle yapmış, dükkanını gibi yapmış. Ve Suriyelilerin vatandaşları kendin Almanlar gibi şey etmiş. Yani bunlar ne çalışıyorlar kendine? Her şey kendine ait zaten. Suriye'nin en güzel yerleri kendine ve akrabasına. Şimdi çok çok mutlu olduk. İsrail'in girmesine biraz mutluluğumuza kesti. Umutumuz çok. Yeni hükümetle nasıl olacak, nasıl yapacaklar? O da çok çok umutumuz var.
Sayın seyirciler, İsrail ordusunun Yemen'deki Husilere yönelik hava saldırılarında 9 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi.
İsrail ordusu Yemen'deki Husilere ait hedeflere sabah saatlerinde hava saldırıları gerçekleştirdi. Yemen medyası Hudeyde'deki Salif Limanı'na düzenlenen saldırıda 7 kişinin hayatını kaybettiğini, Ras İsa petrol tesisine yönelik iki saldırıdaysa 2 kişinin yaşamını yitirdiğini aktardı. İsrail'in Hudeyde'nin iki bölgesine bir dizi hava saldırısı yaptığı ifade edilen haberde Salif ve Ras İsa'dan ölen 9 Yemenlinin yanı sıra çok sayıda yaralının bulunduğu aktarıldı.
ما يجيش عدم قصفوا.
Saldırılarda başkent Sana'nın güneyinde ve kuzeyinde bulunan iki merkezi elektrik santralinin de hedef alındığı belirtildi.
Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde temizlik çalışmalarını sürdürüyor.
Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü temizlik ve yıkama çalışmalarına devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın direktifleriyle sahadaki kadrosunu ve araç filosunu güçlendiren Haliliye Belediyesi, cadde, sokak, meydan, bulvar, kaldırım ve parklarda hummalı temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından periyodik olarak devam eden kapsamlı temizlik çalışmasıyla ulaşmadık mahalle bırakmayan ekiplerin adresi bu kez Osman Gazi Mahallesi oldu. Ekiplerin özverili çalışmasıyla pırıl pırıl olan cadde ve sokaklar köpüklü suyla yıkandı. Mahalle sakinleri yapılan çalışmalardan memnun olduklarını söyledi.
Haliliye Belediye Başkanımıza, Haliliye Belediye personellerimize ve yaptıkları hizmetlerinden dolayı mahallemiz adına çok teşekkür ederim.
Öte yandan Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamadaysa kapsamlı yıkama çalışmalarının devam ettiği belirtildi.
Sayın seyirciler, Harran Üniversitesi yarın önemli bir programın lansman tanıtımını yapacak. Düzenlenecek olan Güneydoğu Kariyer Fuarı'nın çevre iller ve iş dünyası arasında işbirliği köprüsü kurması amaçlanıyor.
Harran Üniversitesi önemli bir programa ev sahipliği yapıyor. Şanlıurfa'da Güneydoğu Kariyer Fuarı'nın tanıtım lansmanı yarın Harran Üniversitesi Osman Bey Kampüsü'nde gerçekleştirilecek. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde düzenlenecek etkinlikte öğrenciler ve akademisyenler bir araya gelecek. 26-27 Aralık tarihlerinde Harran Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenecek olan Kariyer Fuarı'nın detayları lansmanda paylaşılacak. Programa Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tahir Güllüoğlu, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Kasım Gülpınar ve Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak yanı sıra çok sayıda öğrenci ve akademisyenin katılması bekleniyor. Etkinlik gençlerin istihdam olanaklarını artırmayı hedeflerken akademik çevrelerle iş dünyası arasında işbirliği köprüsü kurulmasına da olanak sağlayacak.
Haberleri izlediniz. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.